Ya bırakın çiğ köfte yemeği de biz buraya niye gelmiştik? Konu ta nereye gitti?
Sen niçin gelmiştin Ali?
Gel Nazike, bu sefer acayip bir şekilde kesin kararlıyım, konuşacağım seninle. <laughs>
Ha, Ali abinin belgesel saati geldi galiba. Canlılar dünyasında en son dinle bakalım ne olmuş.
Evet Ali Bey. Buyurun başlayın. Sizi dinliyorum. Canlılar dünyasında neler olmuş anlatın bakalım.
Hayır Nazike, bu sefer canlılar dünyasına konuşmayacağım. Direkt olarak konuya gireceğim.
Ya demek bu sefer lafı çevirmeden konuşacaksın ha?
He.
İyi, konuş bakalım.
<laughs> Nazike, benimle evlenir misin? Evet Nazike Hanım, şimdi top sende, cevabını beklerim. Hadi bakayım. Hadi bakalım, versene cevabını.
Aa, ben kabul ediyorum ula. Ediyorum.
Kabul ederim dedin değil mi? Yanlış bir şey duymadım.
Hayır, yanlış duymadın. Seninle evlenmeyi kabul ediyorum dedim.
Bir daha söyle bakayım, yanlış mı duydum?
Hayır, yanlış duymadın. Seninle evlenmeyi kabul ediyorum.
Oy! Ulan tertip duydun mu? <laughs>
Duydum duydum. <laughs> Aslan tertibim.
Oh oh! Ha ha ha! Oh oh!
Tebrik ederim kız Nazike. Sonunda başardın. Ne yapıyoruz şimdi? Hemen gelinliğini tespit edelim, tamam mı?